Merhabalar arkadaşlar ve günaydın. Bugün İstanbul'a gidiyorum. Akşam 8'de Fındıkkıran biletim var. Bu yüzden Fındıkkıran'a yetişmem lazım. Sabahtan arkadaşlarımla İstanbul'da buluşacağım. Şu an arkadaşımla buluşup İstanbul'a gideceğiz Bandırma'dan. Sonrasında İstanbul'da gezeceğiz ve akşam 8'de de Fındıkkıran Balesi'ne geçeceğiz. Şu an saat 5:45. 5'te kalktım, hazırlandım. 7 otobüsüne bineceğiz. İşte 6:30 gibi otogar otobüsüne herhalde bineriz. Oradan da geçeriz diye tahmin ediyorum. Videoya bir başlangıç çekmek istedim evdeyken hazır. Çünkü dışarısı felaket derecede soğuk ve felaket derecede yağmur yağıyor. İstanbul'da bilakis aynı gözüküyor. Şimdilik öyle yapacağız. Arkadaşımla dediğim gibi buluşacağım. Oradan da otogardan İstanbul'a geçeceğiz. İstanbul'da da zaten her yeri çekmeye çalışacağım. Yoğun bir program yaptık kendimize gezi rotası olarak. Umarım size de paylaşabilirim. Size kombinimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde ne denir buna, böyle dışarı dönük göpürlü denmez herhalde. Şöyle bir body giydim. Bir saniye hemen göstereyim. Şu şekilde göründüğünüzde dışarı dönüklük bir body giydim. İnanın ne denildiğine hiç fikrim yok. Altıma deri bir palazzo pantolon giydim. Suni deri. Sonrasında şöyle bir deri gömleğim var. Gene suni deriden. Bunu bu şekilde body'min üstüne giyeceğim. Tadam. Şu şekilde oldum. Tabii bunun üstüne mont ve şal da girecek. Şal dediğim kaşkol, atkı. Siz ne dersiniz? Bugün kombinim böyle.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi İstanbul'a geldik. Arkadaşım evine uğradık. Biz normal İdo ile gelecektik Bandırma'dan ama İdo hava koşulları şartı sebebiyle iptal edildi. Biz de otobüsle geldik. Sabah 7'deydi otobüsümüz. 10.30'da mı vardık biz buraya? 10.30'da biz buraya vardık. İşte arkadaşım sağ olsun kahvaltı hazırlamış, kahvaltı ettik. Şimdi hazırlandık. Tekrardan bir makyajımızın üstünden geçtik. Rujlar falan sürüldü. Şimdi karşıya geçeceğiz. Beyoğlu tarafına. Biz şu an Anadolu tarafındayız. Avrupa'ya geçeceğiz. Beyoğlu'nda gezeceğiz birazcık. İşte Ayasofya Camisi ile Yerebatan Sarnıcı'nı falan görmeye gideceğiz. Sonrasında da birkaç tane daha yere gezip akşam 8'deki balimize gireceğiz. Zaten gezerken sizi çekerim ama hava koşulları burada aşırı kötü. Belki Avrupa'da, Avrupa yakasında böyle değildir diye ümit ediyoruz. Yani inşallah. Bakalım. Sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, biz şu an hazırlandık. 100 kat giymiş olarak hazırlandık. Montumu giydim. Şimdi de şu şalımı giydim. Şu an İstanbul'un neredeyiz biz? Ataşehir. Ataşehir'de miyiz biz?
Aha.
Ataşehir'deyiz. Ataşehir'de otobüs bekliyoruz. Karşıya geçeceğiz. Sonrasında metro gideceğiz çünkü. Öyle size hatta buraları göstereyim. Bakınız İstanbul'un bağları.
Nice. Bakalım şu an çok heyecanlı ve güzel gidiyor. Evet, hava çok soğuk bu arada. Ama öyle dayanılmayacak kadar da soğuk değil. Hani eksi derecelerde falan değil. O yüzden idare edeceğiz. Hadi çıkalım. Tamam. Yo açık. Ha evet. Ha, tamam. Açık yani. <laughs> Kapalı kapalısını sandım. Arkadaşlar şimdi keşke buradan girmesem. Şey geldik. Vapura bineceğiz. Vapura bindik ve şu an karşıya geçiyoruz. Beyoğlu'na. Anadolu'nun Avrupa'ya geçiyoruz. Şuna bakın. Çok güzel. Ne? Nerede?
Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz şeyden çıktık. İlk önce Ayasofya Camii'yi gezdik. Sonrasında da şeye gittik. Yerebatan Sarnıcı'nı gezdik. Orada bir sürü fotoğraf çekindim. Instagram postumu atacağım. Ondan sonra oradan çıktık. Metroya bindik ve şu an Galata Kulesi'nin oraya geldik. Şimdi Galata'yı biraz gezeceğiz. Sonrasında da Beyoğlu tarafına geçeceğiz. Bale için az bir zamanımız kaldı. Aslında çok hala vaktimiz var da. Biz yavaştan bir Beyoğlu'nu hem gezmiş olalım hem de Beyoğlu'nu biraz takılalım. Daha kolay olur baleye geçişimiz dedik. Şimdi yemek yiyeceğiz çünkü çok acıktık. Aşırı açız. Baleden sonra belki tatlı yeme olasılığımız var. O durumda bir değerlendirilecek karargahımızda. <laughs> Şu an hava iyi ya. Güzel yani ve arkadaşlar çok güzel. Her yeri bu kadar beğenmem şaka mı? <laughs> Bakalım. İstanbul vlogumuz tam hızında devam ediyor. Size her şeyi böyle gezdirerek çektim. Ama tabii konuşmadım ama çektim. Göreceksiniz. Merhaba arkadaşlar. Şu an Galata Kulesi'nin oradan aşağı iniyoruz ve gerçekten açlığımızın fazla seviyesine çıktığını fark ettiğimiz için artık yemek mekanı için aşağı iniyoruz tekrardan. Galata'dan aşağı iniyoruz. Çünkü Galata'nın etrafındaki bütün mekanlar hem aşırı pahalı. Yani bazı turistlerin bile şeylerini duyabilirsiniz. Çok pahalı. Bu yüzden şimdi aşağı iniyoruz. Oradan bir şeyler bakacağız, yiyeceğiz. Çok bayır yani İstanbul. Bayırsın. <laughs> <laughs> Benim hakkımda konuşuyorlar ya, inanamıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Evet, şimdi birkaç bir şey almak istiyorum. Hediyelik eşya. Kendime yeraltı sarnıcından, yeraltı sarnıcı mıydı? Yerebatan sarnıcından çıktıktan sonra bir kartpostal aldım. Benim kartpostal koleksiyonum var. Her gittiğim yerden fix en az 2-3 tane kartpostal alıyorum. Bu İstanbul için aldığım ikinci kartpostal. Yurt dışından da bir sürü almışım zaten. Size göstermiştim ilk vloglarda. Şimdi de aşağı iniyoruz işte, dediğim gibi karnımızı doyuracağız. Sonra Serra bizi Pera Palas'a götürecek. Pera Palas'ın müzesine gireceğiz. Oradan da opera salonuna artık geçeriz, yani bale yerine. Var.
Bayağı var.
<laughs> Evet.
Ben
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz ikinci perde için molaya girdik. Moladayız. Son 15 dakika mola verdiler. Sonra ikinci perdeye geçeceğiz. Şu an dışarı çıktık böyle. Arkadaşlar müthiş bir şey. Zaten videolarını çektim. Sizinle paylaşacağım. Kesinlikle gidin. Gerçekten sabahın köründe kalkıp bileti almama değdi. Çok memnunum. Çok.